Şimdi anlayabildiğim kadarıyla Hristiyanlarla Yahudiler arasındaki esas teolojik e, ayrışma şudur. Şimdi Yahudiler Mesih'e inanıyor ama malum kişinin Mesih olduğuna inanmıyor. Yoksa Mesih, Mesih'in geleceğine onlar da ima ediyor ama Mesih oldum deyu ortaya çıkan ve çeşitli tebliğlerde bulunan kişinin Mesih olduğuna inanmıyor. Zaten ona inansalar Yahudilikten çıkar, Hristiyan olurlar. Şimdi niçin inanmıyorlar demenin de anlamı yok. Ona inansa o zaman ona tabi olacak. E o zaman Yahudi olmaz, Hristiyan olur zaten. Şimdi e, meseleye düz mantıkla baktığımızda bunu anlıyoruz. Fakat Hristiyanlar diyor ki Mesih gelmiştir. O devirde gelmiştir Mesih. Tebliğinde bulunmuştur. Ve e, tabii çeşitli fikirler var ama çarmıha gerilmiştir, ölmüştür, dirilmiştir ve e, onun şeyleri, havarileri müjdeyi insanlığa tebliğ etmiştir. Ve e, bu dönemin sonunda ikinci defa gelecektir ve Mesih çağı başlayacaktır diye bir inanış var. Şimdi Hristiyanlar bir defa geldiğine, tebliğini yaptığına inanıyorlar ama ikinci defa geleceğine, ahir zamanda bir ikinci defa gelişle esas e, gelişini yapacağına inanıyorlar. Şimdi e, Yahudiler ise Mesih, Mesih'e inanmakla beraber Mesih'in henüz gelmediğini düşünerek e, Mesih'in gelmediği şartların henüz yani henüz e, Mesih devrinin başlamadığını kabul ederek, düşünerek inanıyorlar. Gelecek ama henüz gelmedi. Mesih'in gelmesini mümkün olduğunca tehir ederek, sanki Mesih gelmeyecekmiş gibi düşünerek ve yaşayarak ama Mesih'e inanarak e, hayatlarını <laughs> sürdürüyorlar. Hristiyanlar ise dediğim gibi. Şimdi orada e, bu iki şey arasında böyle bir yorum farkı var.
Şimdi Nahmanides de aslında burada anladığım kadarıyla tutarlılıkla e, geleneksel bir fikri müdafaa ediyor ve diyor ki henüz Mesih çağının alametleri belirmemiştir. Çünkü reel olgulara baktığımızda Mesih çağının özellikleri olduğuna inanılan erdemlerin ve e, çeşitli iyiliklerin emaresi ortada görünmüyor diyor. Ve Nahmanides şunu da e, söylemiş. Demiş ki pek çok Hristiyan e, Mesih fikrine aşırı ölçüde vurgu yaparak her şeyi Mesih ile düşünen bir haleti ruhiyede ve inanç dünyasındadır. Halbuki Yahudilerin inanç dünyasında ve fikri nazarında Mesih fikri pek o kadar mühim değildir ve Mesih fikrine bu kadar mühim bir e, mana atfetmezler demiş. Ve daha ziyade Yahudiler için kıymetli olan husus Hristiyanların ve Hristiyan e, krallıklarını idare, idare ettiği bir dünyada tebaa olarak yaşayan Yahudilerin bunların hakimiyeti altındaki yaşayışlarında kendi e, doğru bildiklerinden şaşmadan ve Tevrat'a göre bir yaşayışla ve e, Hristiyanlaşmadan veya Hristiyan olmaya zorlanmadan kendi hayatlarını sürdürmesi ve bu e, şeylerindeki, istikametlerindeki erdemleri bugün Yahudiler için esas mühim olan konudur. Yani Yahudilik için esas olan konu Mesih ve Mesih'in gelmesi gibi e, şeyler olmayıp reel reel yaşayışlarında bunların Yahudiliklerini ve Yahudiliklerine atfettikleri meziyetlerini sürdürmelerinin e, istikamet ve istikrarında her şeye rağmen Hristiyanların hakim olduğu toplumlarda ve idarelerde bunda sabit kadem olmaları onları daha ziyade ilgilendiren konudur demiş.
Ve demiş ki Nahmanides, Yahudiler sürgündedir bugün. Ve e, bu sürgünde bulundukları için de pek çok şeyden muzdariptirler. Bir aşağılama ve e, hor görme e, davranışının mağdurları durumundadırlar. Ve e, böyle bir şeyin olması dahi haddi zatında Mesih'in henüz gelmediğinin bir ispatlarından biridir. E, fikrini burada serdetmiş ve Mesih geldiğinde herkes kanuna göre, burada muhtemelen Tevrat'ı kastediyor. Tevrat'a göre kendi e, yaşayışlarında e, adeta dünyadaki bir cennetin kurulmasındaki konforu sağlayacaklardır demiş. Şimdi geldik diğer hususa. Is the Messiah a divine or a human being? Mesih ilahi bir varlık mıdır yoksa insani bir varlık mıdır? Şimdi bir defa bu varlık fikri haddi zatında orta çağa kokan bir fikir. Şimdi mesela dikkat ederseniz burada atomlardan bahsedilmiyor. Elementlerden bahsedilmiyor. Belki cevherlerden bahsedilmesi Orta Çağ'ın felsefesiyle mantıki bir tutarlılık da olabilir. Fakat materyalizm fikri belki o zaman biraz tavsamış. Ve nitekim dini fikirler ağır bastıkça Mesih'in e, ilahi olması ve insani olması gibi nitelikler tartışılırken Mesih'in hidrojenden mi yapılma olduğu, oksijenden mi yapılma olduğu, karbon bazlı mı olduğu gibi meseleler mütalaa edilmemiş. Bunlar belli ki e, tarihin çok gerisinde kalmış o dönemde. İlk çağda kalmış bunlar. İlk çağda tartışılan şeyler ilk çağın sönümlenmesiyle beraber geride bırakılmış ve e, Mesih'in e, niteliklerini tartışıyorlar.
Şimdi şöyle düşünmek lazım. Hristiyanlarla Yahudiler arasında bir tartışma olsa bile neticede ikisi de putperestliği reddetmiş ve putperestlerin daha ziyade geliştirdiği bir takım kainat telakkilerini ve tasavvurlarını inkar etmişlerdir. Çünkü gerek Yahudiler gerekse Hristiyanlar paganlarla uzun müddet e, mücadele etmişlerdir. Tabi netice itibariyle bu fikir görünürde ortadan kalktıktan sonra meydan demek ki bunlara kalmış. Şimdi gerçi Müslümanlar da var. Onları düşünmek lazım ama burada öyle bir şey yokmuş gibi bir e, kurgu var. Neyse. Şimdi peki o devir itibariyle İber Yarımadası'nda Endülüs yok muydu diye o zaman sormak lazım. Şimdi bunu yine biz e, okuyalım ve tercüme edelim. Nachmanides demonstrated from numerous biblical and Talmudic sources that traditional Jewish belief ran contrary to Christianity's postulates and showed that the biblical prophets regarded the future Messiah as a human, a person of flesh and blood, without ascribing him divine attributes. Nachmanides çeşitli e, Kitab-ı Mukaddes'e dair atıflarla ve e, Talmud metinlerine yaptığı atıflarla Yahudiliğin geleneksel itikadının Hristiyanlığın e, tebliğ ettiği bir takım ön kabullere zıt mahiyette olduğunu söylemiştir. Ve e, İncil'deki peygamberlerin müstakbel Mesih'i tariflerinde bu Mesih'i insani vasıflarla haiz bir varlık olarak tarif ettiklerini ve insanoğlu insan bir kişi olarak onu tarif ettiklerini, insanların nasıl etten ve kandan yapılma e, şeyle varlıklarsa Mesih'in de öyle bir insanoğlu insan olduğunu e, söylemiş bulunduklarını hatırlatmıştır. Ve bu şeylerin İncil'deki Bir takım peygamberlerin muhtemelen bu eski ahitin İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlere atıfta bulunuyor muhtemelen. Yeni ahite değil, eski ahite atıfta bulunarak İsrailoğullarına göndermiş, gönderilmiş peygamberlerin bir Mesih'i müjdelediklerini ama bunun insanoğlu insan olacağını ve ilahi varlık mahiyetinde bir şey olmayacağını söylediklerini söylüyor. Bu Mesih'e ilahi sıfatları yüklememişlerdir diyor. Nahmanides şöyle demiş. Burada bir alıntı var yine. It seems most strange that the creator of heaven and earth resorted to the womb of a certain Jewish lady, grew there for nine months, and was born as an infant, and afterwards grew up and was betrayed into the hands of his enemies, who sentenced him to death and executed him, and that afterwards he came to life and returned to his original place. The mind of a Jew or any other person simply cannot tolerate these assertions. If you have listened all your life to the priests who have filled your brain and marrow of your bones with this doctrine, it has settled into you because of that accustomed habit. I would argue that if you were hearing these ideas for the first time now, as a grown adult, you would never have accepted them. Şimdi Nahmanides'in e, tiradını şöyle tercüme etmeye gayret edelim. Göğün ve yerin yaradanının işlerini düşündüğümüzde bana şu husus pek tuhaf gelir diyor. Nasıl olmaktadır ki ve niçin olmaktadır ki e, göğün ve yerin yaradanı muayyen bir kadını, bir Yahudi kadınını seçip onun rahmine duhul etmiş olsun ve onun rahminde dokuz ay müddetle büyüyerek tekamül etmiş olsun. Doğduğunda bir takım misyonları doğar doğmaz e, icra etmeye başlamış olsun. Ondan sonra büyümüş, gelişmiş olsun da düşmanlarının tarafından ihanete uğrayarak, yani satılarak onların eline düşmüş olsun. Onlar da onu ölüme mahkum etmiş olsunlar ve mahkumiyetini infaz etmiş olsunlar. Ve ondan sonra da infaz edilerek ölmüş bu kişi dirilsin Ve bu e, bu zat bütün bu süreçlerden sonra asli, yani ideal makamına avdet etmiş olsun. Şimdi değerli Hazirun, şöyle bir düşününüz. Göğün ve yerin yaradanı gibi ulu bir varlık nasıl olur da böyle bir senaryoyu yazar? <laughs> Böyle bir şey e, akla zarar bir şeydir. Bunu ne bir Yahudinin zihni ne de herhangi bir kişi doğrudur diye kabul edemez. Ve bunların mantıksızlığını görünce bu mantıksız savlara tahammül dahi edemez. Halbuki siz hayatınız boyunca papazların size üfürüp durduğu bu e, masalları dinleyerek büyüdünüz ve yetiştiniz. Ve adeta bu masallar sizin beyninize girdi, iliklerinize kadar işledi ve size rağmen size bu masallar telkin edildi. Ve bu sizin varlığınızın adeta bir parçası oldu. Ve sizin adeta kendi fıtratınıza ilave olunan bir yapay fıtrat haline geldi. Ben derim ki, eğer bu fikirleri ön yargısız olarak ve şartlanmaksızın taptaze bir zihinle dinlemiş ve işitmiş olsanız ve bunu takdir edecek akli melekeleriniz kemaline ermiş bir vaziyette olmuş olsa, böyle bir hezeyanvari masalı aklı seliminizle kabul etmenize imkan yoktur demiş Nahmanides. Şimdi aslında e, bu fikrin çok kuvvetli bir fikir olduğunu kabul ederim ama Nahmanides'in fikri bu deizme kapı aralayan bir fikirdir. Şimdi o kapıdan girildiğinde Yahudiliğin kapısından çıkılır. E çünkü deizme girdiğinizde o zaman nasıl oluyor da Tevrat'ta yazılan şeylere göre Tanrı Sina Dağı'nda Musa'ya zuhur ediyor? O kapıdan girdiniz mi o kapıdan çıkarsınız.